Evet, kurban oldum. Hadi bakalım. Geldik. İşte az önce sana dediğim mevzu. Bakalım sorun anlatanda mı? Soranda mı? Çözemeyip başkalarına çamur atanda mı? Gel. Kardeşler, şimdi önce hikaye kısmını okuyorum. Bakalım ne var? Bir lokantada bulunan Arda, Banu, Ceyda, Didem, Emel, Faruk, Hakan bir isimler var. İki. Yemek sırasında su, ayran, kolamız var. Yani yemek esnasında içilen, buradaki sıralama değil, yemek sırasında değil, yemek yerken içilenler. Yemekten sonra içilenlerse çay, kahve, su. Şimdi biz geçen dersin sonunda, Erdem ver buraya baba. Ne demişiz? Tablo isimlerden, gün veya sıralama varsa gün veya sıralamalardan kurulur. Birinci maddeyi uygulayalım. Gün veya sıralama var mı? Yok. Yemek esnası, yani yemek sırasında içilenler ve yemek sonrasında içilenler var. Bir de isimler var. O zaman tabloyu isimlerden kuracağız. Hadi gelin kuralım. Arda, Banu, Ceyda, Didem, Emel, Faruk, Hakan. Benim patron yarı sorduğuma dair bir şey söylemeyecek misin Hakan? Tamam. Sonra gel abi. İkinci kural. Ne demiş Aker Hoca? Tabloyu her zaman ikiye böl. Döndüm. Abi şimdi olay şu. İsimler gittikten sonra ne kaldı? Yemek sırası, yemek sonrası. Böl abi ikiye. Yazıyorum. Yemek sırası içilenler, yemek sonrası içilenler. Aker Hoca bana böyle dedi. Çok güzel. Harika. Sonra Aker Hoca'nın üçüncü kuralı neydi? Tabloya yazdığını sorudan hemen sil. Hadi gel. Herkes en az bir tane içmiştir. Tamam. Arda ve Emel ikişer. Yazıyorum. Arda iki, Emel iki, diğerleri birer tane. Bak şimdi. Bu birleri bazılarınız erkeklik yapıp yazmıyorlar. Ama beş dakika sonra bakın ne oluyor. O yüzden erkeklik yok. Üşenme kardeşim. Erinme kardeşim. Yazacaksın baba, yazacaksın. Yaz, sakın üşenme. Sıfır bile dese sıfır da yaz abi. Mantık lan bu. Standart sapması en yüksek yer. İnsanların yapamadığı en fazla yer. Bunun lisede dersi yok. Üniversitede dersi yok.
Lisedeki mantıkla bu mantık aynı değil. O P ise Q, Q ise P, Kafta, Anka kuşu onlar o. Bu o değil. Bu yıllar sonra öğrenmeye çalıştığınız bir ders. Erkeklik yapmayacaksın. Devam. Kahve içen üç kişi var. He, tamam o zaman. Hocam kahveden üç tane var. Demek ki ne yapacağım ben? Ne yapacağım baba ben? Ben kahve dediğinde kahveyi silmeyeceğim. ikiye bire düşüreceğim. Tamam. Devam abi. Ayran içen erkek. Baba o zaman şöyle yapıyoruz. Ayran içen erkek. Erkekleri bir yuvarlak içine alalım. Arda erkek. Faruk erkek. Hakan erkek. Yani ismen erkekler. Mükrem'in bu ülkede doğum yaptı. Ben babamın oğluna güvenmem bu saatten sonra Tayfun. Sonra devam ediyorum. Şuradayım. Ceyda ve Emel çay. Bak ikiye böl. Acele etme. Şimdi Ceyda çay, Emel çay. Abi çay nerede? Yemekten sonra. O zaman geldim. Ceyda çay, Emel çay. Dur. Ceyda başka bir şey içemez. Emel bir tane daha içecek değil mi? Bilmiyoruz. Kalsın. Çaylar ne oldu? Gitti. Çayın sayısını bilmiyoruz. Sayısını bilmediğimiz şeyi silin. Bak burada üç dedi. Bunu silmeyeceğim mesela. Bu da ince bir detay. Hakan kahve içti. Kahve nerede? Yemekten sonra. Hakan ne içti? Kahve. E o zaman Hakan da başka bir şey içemez. Gitti. Kahveyi kaça düşüreceğim kardeşlerim? Şöyle birazdan yazayım orayı da. Kahveyi otomatikmen ikiye düşürüyorum. Neredeyiz? Şurada. Buraya kadar herhangi bir problemimiz yok. Yazdık, yazdık, yazdık. Kahve içenlerden biri yemek sırasında su içmiştir. Aker Hoca sana dedi ki kimin içtiğini bilmiyorsan Lego yap. Kahve neredeydi? Yemekten sonra. Tabloya göre yap Lego'nu. Kahve yemekten sonra, su yemek sırasında. Kahve içenlerden biri yemek sırasında su içmiştir. Bu ikisini nereye yazarım diyorum. Az önce eğer sen Hakan'a bir yazmasaydın. Hakan diyen oluyor biliyor musunuz? Ya. O yüzden Hakan'a bir yazın ki Hakan cevabını vermeyin. Bakın arkadaşlar ben her yıl ortalama elli tane şehre seminere gidiyorum. Bunlar salonlarda insanların bana verdiği cevaplar. Şimdi şuna bakacaksın. Sayılar önemli. İki tane içebilen kim var kardeşim? Bak bakayım. Ya Arda içecek. Çok özür diliyorum. Şöyle yapayım.
Ya Arda içecek ya da Emel içecek kardeşim. Başka iki tane içebilen yok. Peki ben baktığın zaman Emel'e yazabilir miyim? Yazamam. Niye? Çay var. Çay olduğu için yazamam. Otomatikmen nereye yazacağım mecburen? Arda'ya. Burayı anladınız değil mi? Emel'de çay olduğu için bu ikisini yazamıyorum. Mecburen yazabileceğim tek yer Arda kalıyor. Yemek sırası su, yemekten sonra kahve. Tamam. Ne yapacağım? Hemen siliyorsun. Hemen. Yemek sırasından su gitti. Değil mi? Yemekten sonra kahveden kaç kaldı artık? Bir tane kaldı. Buraya kadar tamamız. Şimdi bakın ne diyor. Arda yemek sırasında ne içmişti? Su. Didem de yemekten sonra aynısını içecek. Arda yemek sırasında, Didem yemekten sonra aynısını içecek. Demek ki su. Zaten aynı olan bir su var. Ve Didem başka bir şey içemez. Hemen siliyorum. Yemekten sonra su da gitti. Yemek sırasında içilen içeceklerin her biri farklı tarafından. Tamam. Öncüller bitti. Elimde yerleştireceğim bir Lego kalmadı artık. O zaman benim soruyla işim bitti. Şimdi gel bana, hiç acele etme. Elimde ne kaldı? Ayran, kola ve bir tane kahve kaldı. Ayranı içen kimdi? Erkek. Erkeklerde Arda vardı, dolu. Hakan vardı, dolu. Kim kaldı? Faruk. Ayran nerede? Yemek sırasında. Yazıyorum. Başka bir şey içemez. Şimdi elimde yerleştireceğim bir Lego kaldı mı? Hayır. Değil mi? Herhangi bir şey yok yerleştireceğim. Ne yapacaktık? Hemen dön Aker Hoca'nın dördüncü kuralı. Öncüller bittiğinde tabloya bir şey yazmayacaksın. Ki bu soruda simgeleştirme diye bir şey yok. Olduğu zaman kullanıyoruz zaten sorularda. Aker Hoca'nın kurallarına uydum ve bıraktım. Bak, soru bu kadardı. Vallahi bu kadar. E ben zaten böyle anlatmadım abi. ales sınav sorusu bu. Benzeri yani, çok çok benzeri. Bir iki oynama yaptım sadece üstünde. O da sadece isimleri ve içecekleri değiştirdim. E hocam tamam. E abi sorun ne o zaman? Sorun ne biliyor musunuz? Gel. Sana sorunun ne olduğunu anlatayım. Önce şurayı bir eğer silebilirsem, yani şöyle çizebilirsem. Hah. Elimde kolayla kahve kaldı değil mi? Bak şimdi. Kolayla kahve.
Bu iki içeceği içebilecek kim var? Banu'yla Emel. Şimdi adamın kafası nasıl çalışıyor bak şimdi. Ben diyorum ki adama bir şey yazma diyorum. Adam diyor ki hocam diyor Emel diyor burada çay içmiş ya diyor. He diyor. O zaman diyor Emel diyor ikincisini burada içecek diyor. Ne içecek oğlum o zaman diyor. Hocam diyor o zaman diyor Emel'e diyor kolayı atarız. Kahve de diyor Banu'ya kalır yemekten sonra. Niye böyle yazdın oğlum diyorum. Ama hocam diyor burada çay var ya diyor nasıl kahve yazacağız diyor. Kolayı yukarı atarız diyor. Peki bunu kim uydurdu? Çözen arkadaşınız. Öncüllerde iki tane içecek içen, birini yemek sırasında, birini yemekten sonra içecek diye bir şey yazdı mı? Bunu kendisi uydurdu. Şimdi bu tablo böyle kalsın. Bu hata. Ama normalde kahveyle kolayı yazmadım farz edin. Şimdi yazan ne yapıyor, yazmayan ne yapıyor? Bak soru bir. Hangisi yanlıştır? Şuraya şöyle diyelim. Kolayla kahveyi yazan, kolayla kahveyi yazmayıp Aker Hoca'nın dediği gibi boş bırakan. Bakalım maç sonucu kaç kaç olacak? Beraber göreceğiz şimdi. Gel. Hangisi yanlıştır? Arda ve Didem su içti. Yazanda da içti, yazmayanda da içti. Arda yemekten sonra kahve içti. Yazanda da içti, yazmayanda da içti. Banu kola içti. Yazmayan diyor ki ben Banu'nun ne içtiğini bilmiyorum. Kola da olabilir, kahve de olabilir. Ama yazan ne oldu? Hayır, Banu kahve içti diyor. Devam. Bak burada bir takıldı. Diğer şıklara bakacak ya. Emel kahve içti. Yazmayan ne diyor? Oğlum bu kola da içebilir, kahve de içebilir. Ne bileyim ben diyor. Ama yazan ne diyor? Ana kola içti diyor. Bak yazan şu anda Yusuf Yusuf. Niye? İki seçenekte yanlış çıktı. E şıkkı Didem kahve içti. Yazmayan diyor ki ana Didem kahve değil su içti. Yazmayan doğru yaptı. Yazan diyor ki lan üç seçenek arasında kaldım. Ya kolayla kahveyi kafasına göre yerleştiren ne yaptı? Üç seçenek arasında kaldı. Şimdi tabloyu sildi, sıfırdan bir daha yapmaya çalışıyor. Yazmayan bir, yazan sıfır. Bir sıfır önde. Ya cevap ne olacak? Edirne. Devam. Bakın. Banu'nun kahve içtiği biliniyorsa yalvarıyorum size. Bir abiniz olarak yalvarıyorum. Bakın benim yaşım otuz beş.
Bir abiniz olarak yalvarıyorum. Meslekte onuncu yılını tamamlamış biri olarak. Bu ülkenin ilk sözel mantık videosunu çeken adamı olarak yalvarıyorum. Yıl iki bin on üçte ben ilk sözel mantık videosunu çektiğimde. Yalvarıyorum, ne olursunuz. Bak beni sevmek zorunda değilsiniz. Saygı duymak zorundasınız. O yüzden yalvarırım, şuna kulak verin. Ne olur yalvarırım. Eğer soruda Banu'nun kahve içtiği, Aker'in bunu yediği, Erdem'in şunu giydiği bir şey görürseniz, ÖSYM sana diyor ki cahil, Allah belanı vermesin cahil diyor. Sen diyor Banu'yu bilmiyordun diyor. Banu'yu biliyor olsan ben sana bunu sorar mıyım diyor. Mevzuya ne olursun uyan. Böyle bir soru görüyorsan, görürsen ne olur, ne olur tablona geri dön. O isme ne yazdıysan sil. Onunla beraber çaprazına ne yazdıysan sil. Birinci soruyu tekrar çöz. İkinci soruya öyle gel, çünkü birinci soru yüzde doksan yanlış yapmışsındır. Bak Banu'nun ne içtiğini adam şimdi söylüyor sana. Az önceki soruda yazmayacaktın, onu anlatmaya çalışıyor. Bak yazmayan ne yaptı? İlk soruda şimdi yazdı. Yazan zaten birinci soruda atmıştı. İkisi de eşit şimdi. İkisinde de yazıyor. Bu durumda Arda yemekten sonra kahve içti. Doğru. Her ikisinde de. Ceyda çay içti. Doğru. Her ikisinde de. Emel yemekten sonra kahve içti. Yanlış. Yazan, yani kolayla kahveyi birinci sorudan itibaren yazan da doğru yaptı. Ama ilk soruda yazmayıp bu soruda yazan da doğru yaptı. iki bir hala maç burada. Şimdi kardeşlerim, ben size birinci videodan itibaren şunu anlatıyorum. Her soru birbirinden bağımsızdır. Bir önceki durum, yani Banu'nun kahve içtiği bu soruda kaldı. Bir sonraki soruya geçerken kahve ile kolayı silmeniz lazım. Bu soruda kaldı o. Ama, ama buradaki arkadaşlar silmeyi de unuttu. Ama buradaki adamlar çoktan sildi bile. Bakın şıklarda ne var? Ayran, kola, su. Su, ayran, kola. Silmeyi unutanlar için bakın E şıkkında ne var? bir, iki, üç. Adam yanlış yaptı. Ama silen adam ne yaptı? Dedi ki ben bunları az önce ikinci sorudaydı, bunu sildim. Ne yaptı? Ayran, su. Cevap bir ve üç. İşte buradaki arkadaşlar, maç sonucunu söylüyorum. Buradaki arkadaşlar kahve ile kolayı kafasına göre atmadı. Soruya göre attı. Sonra attığını sildi. Benim dediğim kurallara göre üçte üç. Buradaki arkadaşlarsa tabloyu bırakmadı. Kafasına göre yazdı, yanlış.
Yazdığı için zaten bunu karambol. Doğru. Yazdığını da silmediği için yanlış. Maç sonucu üç bir kurallara uyanlar aldı. Uymayanlarsa üçün birinde kaldı. İşte siz yazın bakalım aşağıya. Sorun soruda mı? Anlatanda mı? Yoksa kafasına göre yazıp daha sonraki soruya geçerken silmeyi unutanda mı? Ne olur birazcık öz eleştiri yapın. Kurallar belli. Ve ben gayet açık ve sade anlatıyorum. O yüzden birilerinde hata aramayı bırakın. Kendi aynanıza bakın ve hatalarınızı düzeltin. Çünkü hatalarını görmeyenler maalesef yürüdüğü yolda bulamazlar. Yolunu bul ve bir mavi su gibi oradan ak. Ta ki kaynağını bulana kadar. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.